Merhaba arkadaşlar. Yine kedimiz Şımarık'la savaş halindeyiz biz. Şimdi size kedilerimizin diş çıkarma dönemlerinde, diş düşürme dönemlerinde neler yaşadıklarımızı anlatacağım. Yavru kedilerin diş dökme dönemi genellikle 3-6 aylıkken başlar. Bu süreç yavru kedilerin süt dişlerinin düşmesi ve kalıcı dişlerinin çıkması ile gerçekleşir. İlk olarak ön dişler dökülmeye başlar. Ardından azı dişleri ve köpek dişleri gelir. Bu dönemde kedilerde diş etlerinde hassasiyet, kaşınma ve ağrı görülebilir. Yavru kediler bu rahatsızlığı gidermek için nesneleri çiğneyerek diş etlerini rahatlatmaya çalışabilir. Sahipler yavru kedilerine uygun çiğneme oyuncakları sağlayarak bu süreci kolaylaştırabiliriz. Diş çıkarma süreci genellikle 6-7 ayda tamamlanır ve bu dönemde düzenli veteriner kontrolleri önemlidir. Yavru kedilerin ağız sağlığını korumak için dişlerin düzenli bir şekilde geliştiğinden emin olunmalıdır. Görüşmek üzere arkadaşlar başka bir videoda.